Karabük'ün Safranbolu ilçesinde, yol kenarına devrilen kömür yüklü tırın sürücüsü yaralandı. Kaza yerine gelen sürücünün eşi sinir krizleri geçirdi. Vatandaşlar, panikle kaza yapabileceklerini söyledikleri kadının aracının kontak anahtarını alıp başka bir araçla eşinin kaldırıldığı hastaneye gitmesini sağladı. Kaza, Babasultan Kavşağı'nda meydana geldi. Bartın'dan Karabük yönüne giden Adnan Kocabayır, idaresindeki yetmiş sekiz plakalı kömür yüklü tır, sürücüsünün kontrolünden çıkarak yol kenarına devrildi. Vatandaşlar, kazada yaralanan Kocabayır'ın başındaki kanamayı tampon yaparak durdurmaya çalışırken, yüz on ikiye ihbarda bulundu. Gelen sağlık ekipleri tarafından ambulansla Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Kocabayır'ın eşi yan yatan tırı görünce sinir krizleri geçirdi. Sakinleştirilmeye çalışılan kadın, geldiği aracına binerek eşinin arkasından gitmek isteyince vatandaşların engeliyle karşılaştı. Vatandaşlar, panikle kaza yapabileceklerini düşündükleri kadının aracının anahtarını aldıktan sonra başka bir araca bindirip hastaneye gitmesini sağladı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Abla, şey yok, yapma, adam ayakta hastaneye gitti.
Hayır, benim anahtarımı verin.
Abla paniksin, gidemezsin.
Kardeşim anahtarımı ver benim.
Biraz sakinleş.
Kardeşim anahtarımı ver.
Bak bu halde gidemezsin.
Ya benim anahtarımı verir misiniz? O zaman bana bir araç verin ya.
Tamam abi, sakin ol.
Tamam gelin götürün hadi.
Gel, bu halde gidemezsin sen ya. Kapını açık biraderim, kapını açık.